Arıyorum. Yapayım mı sen şöyle şöyle bir masaj yapayım. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir seriye başlayacağız. Serimizin adı Yaramaz Çocuk serisi ama pek yani başlasak mı başlamasak mı diye düşünüyorum.
Niye?
Ölüm tehlikesi var.
Bugün ne yapacağız peki?
Bugün mü? Modemi kapatacağız. Femon'un kafasında yumurta kıracağız. Sonra şalteri belki kapatırız. Yani hemen kudurtacak her şey kısacası.
Ha, Fehmi'ye çalışıyoruz bugün yani.
Evet ama kudurtacak değil böyle. Kudurmanın da ötesinde bir şey.
Ha.
Bir de normal olarak.
İçine buz da atar mıyız?
Neyi?
Fehmi'nin içine buz atalım.
Olur. Ama bunlar yani çok büyük kudurtma şey. Hadi gidelim.
İlk ne yapacaksın?
İlk modemi kapatırım.
Tamam. Geç geç geç. Dur ben önden gideyim.
Dur. Sen öndesin.
Önden gideyim. Fehmi. Ne yapıyor Fehmi?
Oyun oynayacağım.
Ha, iyi. Ne oynuyor?
Oyuna daha girmedim öyle.
LoL oynayacaksın öyle mi?
Lol, evet. Ne yapacaksın sen?
Hemen bir şey diyeceğim ya. Hemen mi? Babam modeme bir bak dedi, bir şey var mı diye bir sordu. Bakayım. Arkasına da iyicene bir bakayım. Şurada bir şey var.
Bak orada tuş.
<laughs> Kaç kaç, tavuk tavuk tavuk. Tavuk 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 tavuk.
Şimdi bunu bir daha yapmamız lazım bu.
Tamam.
Çünkü daha maçı başlamamış. Hala lobideymiş, tamam mı?
Tamam.
Şimdi peki o oyunu...
Söyleyeyim mi kameraya? Bunu bir arkadaşlar, bunu bir daha yapmamız gerekiyor. Hala lobideymiş.
Şu an videodayız bu.
<laughs> Arkadaşlar bunu tekrar yapacağız çünkü <laughs> lobideyiz.
Ben söyledim ya oğlum.
Ben de söylüyorum, koruma. Hem ben seni, yani sen benim korumamsın. Ben sana para veriyorum.
Tamam.
Boşuna mı veriyorum?
Git git şimdi. Oradayken gizli silahını bul.
<laughs> Yumurta mı? Çok soğuk.
Fehmi onu sakla, görmesin. Sakla, hiçbir şey yok gibi. Fehmi abi özür dilerim de.
Şu internet ya.
Tamam.
Yarım saat sonra algılıyor bir de ya. Bozuk olduğunu. <laughs> Bozuk bozuk anlatma.
Ben lobide arkadaşlar.
Kapat.
Femat sen lobide bekle. Açtın mı modemi?
Arıyorum.
Ben.
Hayır! Koruma!
<laughs>
Allah'ım abdestime gelse sizi var ya.
Arkadaşlar yaşamamız tam bir şans var. Hayır. Nasıl bir şans var biz anlamıyorum ya. Yaşamamız çok büyük bir şans. Yaşıyorum diye dua ediyorum adeta ya. Neyse bu sevincimiz kısa sürmez inşallah. Beni bir köşeye çekebilir yani. O yüzden yaşamamız an meselesi.
Ölmemiz an meselesi.
Yaşamamız da ölmemiz de an meselesi.
Sinirli kapıyı kırdı ya. Kapı şu an yok.
Harbiden ya. Kapı var, lafın geç dedi abim ama yamuk. Cidden yamuk.
Onu temiz olunca.
Üstünde kıyafet var diye gözükmüyor tam ama yamuk. <laughs> Hala parmak yemer. <laughs> Bak seni siper falan yapabilirim yani bize saldırırken. Sana bir şey yapamaz, belki de sakatlayabilir seni bile. O kadar. Ya elde emme abimle konuşurken. Şu an emmiyorsun ama emmen an meselesi. Dil de çıkarma. Yaşıma. Ve kayıyor musun? Giyim benim. Kayı beni. Abisi de gül. Kayı beni kayı. Gülüyor. Evet demek kayıyor. Canım benim. Aferin sana. Benim abim oyuna geliyor. İlk yaptığımız kumpası tekrar yapacağız.
İnşallah pek bir şey yapmaz bu sefer.
İnşallah. Hayatta Benim abi.
Ne oynuyor Fehmi?
Blackjack. Ama bak şimdi çok farklı bir şey yapacağım.
Ne?
AP Blackjack yapacağım ama artı şok ürünüyle.
İbe Bridge. Dur ya.
Çok iyi değil mi? Bak bak.
Modemin üstünde bir resim var. Neymiş bu resim?
Ne?
<laughs> Ya modemi kapattım aslan parçası.
Size bir şey demiyorum. Yuh lan. Ben bir şey demiyorum. Yuh yuh. Ben size bir şey demiyorum. Ya da diyeyim ki.
Modemi kapattık iki kere. Tekrar kapatırsak mevlüdümüzü okurlar. O yüzden şalteri kapatacağız abimle beraber ama boyum yetişmiyor.
Gel gel gel. Şartel orada, nasıl yetişeceksin? Şuradan bir sandalye al. Al şu arkadaki sandalyeyi al.
Bu mu?
Aynen, al o sandalyeyi.
Arkadaşlar kumpas planımızın başındayız. Şu en sağdakini aşağıya indireceğiz. Abi ölür müyüm?
Ha, görülüyor. Yok yok, bir şey olmaz. Çak.
Kapattık.
Allah belanı, hiçbir şey görünmüyor. Aç geri aç, aç geri aç. Görüyor musun?
Hemen geldim. Ama bilgisayar kapanmıştır. Yürü gidelim biz, yürü gidelim.
Aynen.
Yürü gidelim biz.
Sandalyeye götür. Hain planlarımızın aşaması 5'i bitirdik herhalde, 6'dayız.
Şimdi Fehmi'ye bakalım.
Şimdi Fehmi'nin yanına gidip Fehmi'ye bakalım.
Bilgisayar haberi kapandı. Siz mi kapattınız?
Ha, onu da biz yaptık. Alt kattan ondan biz yapacağız değil mi bu?
Evet ya.
E şalter alt katta zaten.
Sen onu biliyor muydun ya?
<laughs> Tavukla tavukla.
Şimdi ne yapacaksın bu?
Abime buz atacağız. Abi kendim donmuş gibiyim.
Ya bırak bırak, boş yapma.
Çünkü öleceğim. Arkadaşlar şimdi buzları koyacağız. Ben böyle donuyorum buzları koyarken. Ya ben sana para veriyorum. Buzları sen koysana. Nasıl? Arkadaşlar buralar hiç soğuk değil.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Şurası çok ince olduğundan dolayı şurası sırtına bakacağız.
Sen direkt çıkart at, çıkart at. Ya da ikisini birden at, ikisini birden.
Hayır. Fehmi abi.
Fehmi ne yapıyorsun?
Fehmi abi. Ya masaj yapayım mı sen? Şöyle şöyle bir masaj yapayım. Kaç kaç.
Bekleyelim. Bekleyin lan siz.